Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün e, yılbaşı kartı ama yine ikisini çekiyorum ve bu sefer daha daha değişik olacak. Arkadaşlar e, ikiye katlanmış A dört kağıdını aldım yanıma. Şöyle. Arkadaşlar siz e, ben e, fon karton olarak kırmızı rengi seçtim çünkü yani yılbaşının e, rengi kırmızıdır. E, ben kırmızı rengi seçtim. Arkadaşlar siz yeşil alabilirsiniz, mavi alabilirsiniz, istediğiniz rengi alabilirsiniz. E, o zaman başlayalım nasıl yapılacağımıza. En kolay yılbaşı kartı hazırlanımı. İlk önce arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Uzatarak bunu geçiriyoruz. Aralarında biraz da boşluk olsun çünkü bayağı bir yapacağız. Bence bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar geçelim. İlk önce arkadaşlar ben buraya e, bir yıldız çiziyorum. Bunun içine boyayacağız. E, şimdi arkadaşlar kalpler çiziyoruz. Ben az kalpleri istedim. Az kalp yapmayı istedim. Biraz da karla dolduracağım için, kar taneleri yapacağım için. Bu yüzden biraz hızlı olacağım. Az yapmak istiyorum. Hemen yapalım. Şöyle biraz daha ekleyebiliriz bence. Biraz da büyük yapmaya çalışıyorum çünkü e, rengi çok bol olsun diye. Küçük küçük büyük büyük kalpler yapıyorum. İçlerini karla dolduracağım için, yani kar taneleriyle dolduracağım için e, biraz da fazla olmayan şeyler istiyorum. iki üç tane ekliyorum bu arada ben kalpleri. Siz dört, dört beş bolca ekleyebilirsiniz. Siz isterseniz tabii ki de.
Yani illa ki koyun diye bir şey yok. Az da koyabilirsiniz, çok da koyabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ve bunu yapmak için bir adet aklımızdan gelen ee, ee, <laughs> hayal gücüne ihtiyacımız var. Hemen. Böyle bir hal aldı benimki. Sizinki daha mı güzel olur hiçbir fikrim yok. Ama bence güzel yaptım bence. Şuralara biraz daha kalp eklemeyi istiyorum. Hemen yap. Benimki böyle yine bir hal aldı. Bence çok güzel bir şey oldu. Ee, şimdi de kar tanelerini yapmaya geçelim. Ben yine biraz bolcana ama orta gibi bir şey yapmak istiyorum. Hemen. Ben yine az bir adet koyuyorum. Ben bir de kalplerin arasından geçmek istiyorum. Şöyle üstüne de gördüğünüz gibi e, üstlerine de yaptım. Üstünden böyle aşağısını da yapacağım ki aşağısını böyle akmış gibi olsun diye. Hemen devam ediyorum. Şöyle bolca bitiyor. Ola, e, kartanelerin içini boyamayacağız ki arkadaşlar. Yani kartaneleri daha güzel olsun. Sarı bir renk boyarsanız yani kötü olabilir diye size öneriyorum. Yani boyamayın. Böyle şeyler tabii ki de size önereceğim. Yanlış bir şey yapmayın. Şöyle biraz da kalın yapmak istiyorum. Hemen. Biraz elim yoruldu ama değecek bu karta. Evet arkadaşlar, benimki böyle bir hal aldı. Şimdi altına da yapıyorum. Arkadaşlar benimki böyle bir hal aldı. Sizce güzel mi? Ama bence şu andan puanlamayın. Çünkü videoyu e, geçmeden izleyin ki nasıl yaptığımı bilin. E, şimdi boyamaya geçiyorum. Arkadaşlar ben konsepte göre aldım ve e, böyle bir pembe aldım, koyu pembe, şeker pembesi. Böyle bir e, turuncu renginde aldım. Ama çok güzel oluyor. Mor aldım. Şöyle. E, yeşil aldım, koyu yeşil rengi.
Bir tane açık bir pembe aldım. E, pembelerin iki tonu da çok güzel bu arada. Bir tane de kırmızı kalem aldım. Benim kırmızı kalemim böyle A yüz birden aldığım için e, biraz böyle kahverengi rengine yakın ama birazcık da öyle değil. Ben hemen e, bu renginde bir pem bir yıldızımı boyamak istiyorum. Çok da bastırmadan boyayın. Çünkü biraz. Bence yıldızım güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bitiyor. Az bir şey. Boyadım. Evet, yeşil alıyorum bu sefer. Unutmayın arkadaşlar, kar tanelerini boyamıyoruz. Hemen. Ben yeşilden biraz daha renk tonlarına uyacağım çünkü yeşilin renkleri güzelmiş. Ben biraz daha yeşilden kaplayacağım. Neyse, beş tane yeterli zaten. Şöyle şunları şuraya koyuyorum. Ah, keşke bu pembe yerine bunu kullansaydım, daha güzelmiş. Ben bir kağıt daha az önce deneme yaptım. Acaba güzel renklerimi alsam diye. Bence hepsini bununla yapsaydım. Biraz daha şunların üstünden geçeyim. Şu pembelerin üstünden. Çünkü güzelmiş bu pembe. Neyse, üç tane o üç pembeden, üç tane o pembeden yeterli. Benimki böyle bir hal aldı. Bence çok güzel oldu. Şimdi altına mutlu yıllar iki bin yirmi bir yazacağım. Mutlu yıllar bize. Mutlu yıllar size falan yazacağım. Hemen e, siyah kalemimle, aa pardon, siyah kalemimle değil tabii ki de. Kırmızı renkli bir kalemle, ay renkli kalemlerle yapmak istiyorum. Her e, harfi renkli kalemlerimle yapacağım. Renk renk güzel olsun diye. Kırmızıyı ama yine ay siyahı çıkartıyorum. Siyah biraz baskın olabilir. Her şeyi siyahla yaptığımız için normal olarak. Bu arada ben bütün harfleri e, karışık karışık yapacağım. Mut. Çok da benzer şeyler yapmak istemiyorum. Yani benzer gibi olsun ama mutlu. Ay. Acaba pembeyi şu an ne geçirir?
Yanlışlıkla O'yu yeşil yaptım. Bence mutlu böyle oldu. Mutlu yıllar. Yıllar yazacağım. <laughs> Y. Y'yi turuncu yaptım. Yine burada renk karışması olmuş ama olsun, geri yaptım. Aldım. Yıl. Yıl. Aa, bir dakika, bu rengi mi kullanacağım? Mutlu yıl. Yıl L. Bir tane daha L çizmem lazım. Bu yıllar. Aa, başka renk kullanmadığım renk var mıymış? Yıllar. Yıllar. Biraz şunu uzatmak istiyorum. A'nın e, çizgisini. Bence güzel olacağını düşündüm. Şunları bir aldığım renkleri çıkartayım. R'yi ne yazacağım acaba? Bir dakika. Oradan şimdi buraya geçmediğim. Evet arkadaşlar, ben bu rengimi seçtim. Kırmızı bence güzel olacak diye düşündüm. Yıllar. Yıllar yazdım. Bence çok güzel oldu. Ee, yanına da bir tane siyahla ünlem yapmak istiyorum. Hemen içini boyayacağım. Yine boyuyorum. Hemen yapayım. Hemen arkadaşlar yaptık ve bence çok güzel bir şey oldu. Müthiş oldu bence. Çok güzel oldu. Bence güzel yaptık. Siz de eğer bu kağıtlarımı yapmak istiyorsanız hemen videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de takip etmeyi unutmayın. Link dedim ama abone ol tuşundan, şuradaki tuştan basmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradaki koyduğumuz i, i butonundan da e, şimdi e, bir mi, iki mi, üç mü daha güzel oldu? Yazınız lütfen. Sizi çok seviyorum. Bay bay kanalıma aşağı linkten abone olmayı, yorumlara kimlerin olduğunu yazmayı unutmayın. Ve tabii ki de videomu beğenmeyi unutmayın. Kaç tane video, kaç tane beğeni gelirse o kadar kağıt yapacağım. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz yine <laughs> beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bence çok güzel oldu.